Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Eylül iki bin on dokuz astrolojik gündemi siz sevgili yay burçlarına ne gibi etkiler getiriyor olacak? Bunlardan bahsedeceğim bu videoda sizlere. Zorlu bir Temmuz ayı ve biraz daha sakin geçen bir Ağustos ayından sonra Eylül ayı bizleri bekliyor sevgili yaylar. Biliyorsunuz Ağustos ayında yönetici gezegeniniz Jüpiter e, retrosu tamamlandı ve düz seyrine başladı Jüpiter. Dolayısıyla Ağustos ayının ortalarından itibaren biraz daha şanslı hissettiğiniz, biraz daha işlerinizin yoluna girdiği bir süreç aslında başladı diyebiliriz. Bu Jüpiter Oğlak transitine kadar devam edecek bir süreç. Eylül ayında da Jüpiter'in yapmış olduğu iyicil açılarla şansınız katlanacak ve sizin gibi değişken bir burç olan Başak Burcu'ndaki gezegen etkileşimleri de sizi doğrudan etkileyecek sevgili yaylar. Evet, ayın e, geneline bakacak olursak hemen ayın başlangıcında yani bir Eylül'de Merkür'ün Uranüs'le ve Venüs'ün Satürn'le yapmış olduğu güzel etkileşimler sizi yine dediğim gibi doğrudan etkileyecek. Özellikle altı derece Başak ve on dört derece Başak Burcu'ndaki etkileşimler kariyer hayatınızda ani beklenmedik kalıcı yenilikleri, kalıcı fırsatları ve sürprizleri beraberinde getirebilecek sevgili yaylar. iki Eylül günü ise Güneş'le Mars ve Venüs'le Jüpiter arasındaki sert açılar biraz fazla hırslı davranmanızı ve fazla idealist davranmanızı sağlayarak özellikle kariyer alanında otoritelerle, babalarla, patronlarla olan ilişkilerde biraz size sert çıkışlara yöneltebilir. Bu alanda biraz o çıkışlar neticesinde karşılaşacağınız durumlar sizin şansınızın yürümediğini, işlerin artık yolunda gitmediğini düşünmenize sebebiyet verecek olaylar olabilir. Ancak e, durum bu şekilde değil. Dediğim gibi iki Eylül günü biraz algılarınızda fazla hırslı, fazla beklenti içerisinde olabileceğiniz için e, çevrenizdeki insanları, özellikle otorite konumundaki insanları kırıp dökmeniz söz konusu olabilir. Bu hususa dikkat etmekte fayda var. üç Eylül'de ise Merkür ile Mars yine on derece Başak Burcu'nda kavuşuyor. Yine sizin onuncu evinizde sevgili yaylar. Merkür ile Mars'ın burada kavuşumu aslında sizin kariyer anlamında, gelecek beklentileri anlamında veya toplum önündeki statünüzü değiştirecek yeni bir anlaşma, yeni bir, bir iş birlikteliği yapma, belki yeni bir evlilik yapma. Yani toplum önündeki statünüzü yükseltecek ve değiştirecek, konumunuzu, e, tanınma biçiminizi değiştirecek yeni bir adım atma konusunda motivasyonunuzun oldukça yüksek olduğu, aynı zamanda bu hususta yeni görüşmeler, anlaşmalar, imzalar atma fırsatının da beraberinde geldiğini gökyüzü gösteriyor sevgili yaylar. beş ve altı Eylül günlerinde Merkür'ün önce Satürn'le ve daha sonra burcunuzdaki Jüpiter'le yapmış olduğu açılar oldukça etkili olacak sevgili yaylar. Özellikle beş Eylül günü Maddi meseleler ve kariyer meseleleriyle alakalı kalıcı fırsatlar ve kalıcı başlangıçlar adına destekleniyor olacaksınız. Ancak altı Eylül gününde Merkür ile Jüpiter arasındaki sert etkileşim abartılı cümleler, abartılı vaatlerde bulunmanıza veya size karşı bu tarz vaatlerde bulunulmasına, bunun yanı sıra iletişim konusunda biraz daha sert çıkışlar, biraz daha e, tabiri caizse tırnak içerisinde ukala çıkışlar yapmanızı sağlayabilir. Özellikle iş hayatında ve dediğim gibi üst düzey patron veya baba figürü gibi görmüş olduğunuz kişilere karşı yapmış olduğunuz bu çıkış e, sizi zor durumda bırakabilir. Bu hususa dikkat etmekte fayda var. yedi Eylül günü ise Güneş'in Satürn'e ve Venüs'ün Plüto'yla yapmış olduğu açılar maddi meselelerde kariyer ve maddiyat, kariyer ve öz değeriniz, öz saygınız ve özgüveninizle alakalı konularda çok ciddi bir dönüşüm sürecine girdiğinizi, özgüveninizi yükseltecek, maddi durumunuzu artıracak, yeni iş konumları ve pozisyonları yakalama fırsatı getirecek e, anlaşmalar ve e, fırsatlar e, zamanı diyebilirim yedi Eylül günü. Her ne kadar Merkür ile Neptün arasında biraz sert bir açı olsa da, yani kariyer dengesi ve aile meseleleri arasında gelgit yaşıyor olsanız da e, maddi konularda ve iş fırsatları konusunda özellikle bu tarihleri değerlendirmenizde fayda var. dokuz Eylül günü ise Mars'la Satürn ve Merkür ile Plüto arasında güzel bir etkileşim var. Yine sizin onuncu eviniz ve aynı zamanda ikinci evinizi etkiliyor. Yani sevgili yaylar, ayın on dördüne kadar özellikle maddi konularda, iş ve kariyer konularında karşınıza çıkan vaatler, teklifler konusunda çok fazla e, idealist olmayın. Gerçekten şanslı fırsatlar karşınıza çıkacaktır ve e, bu işi beğenmiyorum veya işte bu parayı beğenmiyorum gibi ukalaca çıkışlar yaparsanız, dediğim gibi hani tırnak içerisinde söylüyorum çünkü Jüpiter burada düz seyrine geçmeye başladıktan sonra sizde biraz fazla şans enerjisini çalıştıracağı için daha iyisini hak ediyorum psikolojisi beyninize işleyebilir. Ancak bu teklifler ve fırsatlar gerçekten sizin için olumlu olacak teklif ve fırsatlardır. Bu nazarla bakarsanız bu fırsatları elinizden kaçırmamış olursunuz sevgili yaylar. on Eylül günü ise Güneş'in Neptün'le sert bir açısı var ve on iki Eylül günü de Mars'ın Jüpiter'le, yani on, on bir, on iki Eylül arasındaki günlerde biraz zorlayıcı enerjiler hakim olacak. Özellikle kariyer ve ev aile dengesini kurmakta zorlanabilirsiniz. Yuvanızda mı, ailenizde mi bazı sorunları çözmeniz gerekiyor, yoksa kariyerle ilgili istediğiniz yere doğru ilerlemeniz mi gerekiyor? Burada tercihi kariyerinizden yana kullanmalısınız sevgili yaylar. Çünkü Neptün dördüncü evinizde biraz işleri bulandırıyor, biraz işleri karıştırıyor. Dolayısıyla siz ne kadar e, ev aile alanındaki problemlere yoğunlaşacak olsanız da Bunu çözümlemeniz inanın kariyer hayatınızdaki sorunlardan daha zor olacaktır veya mümkün olmayacaktır. Bu nedenle karşınıza çıkan iş fırsatlarını değerlendirmenizde ve yeni teklifleri değerlendirmenizde fayda var. Özellikle çalışmayan e, yay burçları da toplum önündeki statülerini değiştirecek. Belki evden bir iş yapabilecekleri, belki yeni bir e, teklifle karşılaşabilecekleri durumlar ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla e, sadece e, bu, bu nazardan bakmayalım, kariyer nazarından bakmayalım. Aynı zamanda toplum önündeki statünüzü iyileştirecek teklifler kapsamına e, koyabiliriz bu durumları. on üç Eylül günü ise Güneş'in Plüto ile güzel bir açısı var. Bu açıyla beraber yine maddi konularda çok ciddi bir dönüşüm evresine gireceksiniz. Özellikle maddi olarak uzun süredir zorluk yaşayan bir yay burcuysanız devletten, otorite, otoriteden, patronlardan ciddi bir destek aldıktan sonra maddi durumunuzun dönüştüğünü fark edebilirsiniz. Burada sadece biraz harcamalarınıza dikkat etmenizde fayda var sevgili yaylar. Gelen maddi teklifleri ve fırsatları e, şans olarak değerlendirip hemen güvenip ona ilişkin e, harcamalar yapmamaya gayret göstermeniz gerekiyor. on dört Eylül'de ise bir dolunay bizi karşılıyor. Balık burcunun yirmi derecesinde gerçekleşecek bu dolunay sizin dördüncü evinizde. Dördüncü evinizde gerçekleşen bu dolunayla beraber zaten ay başından beri biraz sıkıntılar çıkaran ev, aile, yuva, içsel huzur dengesizliği artık açığa çıkıp patlayabilir. Özellikle beraber yaşamış olduğunuz kişiler ve anne baba figürleriyle aranızda bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. Ancak e, bu dolunayla beraber aslında siz e, ev, aile düzenine nasıl bir yaklaşım getirmeniz gerektiğini fark edeceksiniz ve artık orayı da profesyonelce idare etmeyi öğreneceksiniz. Tabii ki gerginlikler ve patlamalar çıkacaktır. Ancak bu konuya eğilmeniz gereken zaman artık bu dolunay zamanı sevgili yaylar. Dolunayın gerçekleştiği gün meydana gelecek olan Mars-Neptün karşıtlığı da kariyer ve ev dengesini artık e, sağlayamamaktan kaynaklı bir patlama yaşatabilir e, sevgili yaylar. Tartışmalar yaşanabilir. Özellikle kariyer hayatınızda ilerlemek isterken evdeki melankolik havayla uğraşmak durumunda kalmak sizi fazlasıyla kızdırabilir. Ancak dediğim gibi dolunayla beraber aslında bunlara bir çözüm yolu sağlıyor olacaksınız. Yine aynı gün içerisinde, yani on dört Eylül gününde Merkür'ün ve Venüs'ün Terazi burcu seyrine başlaması artık e, kariyer hayatından ziyade odağınızın sosyal çevreye yakın, e, sosyal çevre, arkadaşlıklar, kariyer getirileri ve e, büyük paralar e, noktasına, hayallerinizin peşinde koşma noktasına yöneltecek. Merkür ve Venüs'ün burada bulunmasıyla beraber hayatınıza yeni giren arkadaşlıklar, e, yeni girmiş olduğunuz sosyal çevreler size iyicil etkiler getirecek demektir sevgili yaylar.
Bunun yanı sıra e, kariyerinizde yaşanan, Eylül ayının başında yaşanan bu iyicil etkilerle beraber kariyer gelirleriniz artabilir. Ünvanınız değişebilir. Büyük paralar, büyük kazançlar elde etme noktasında hayalleriniz varsa bu hayalleri gerçekleştirebilecek kontaklar ve sosyal çevreler içerisine dahil olabilirsiniz. Oldukça iyicil etkiler ve artık gökyüzü biraz daha on birinci evinizden size sesleniyor olacak sevgili pardon çok özür diliyorum e, yaylar. on sekiz Eylül günü ise Satürn Retrosu tamamlanıyor. otuz Nisan'dan bu yana Satürn Retro'daydı, ikinci evinizde retrodaydı ve sizi maddi olarak fazlasıyla zorladı sevgili yaylar. Özellikle geçmişten kalan e, bu maddi şey, maddi konular tekrar tekrar gündeminize çıktı. Belki istediğiniz e, kazancı elde edemediniz, belki daha fazla emek verdiniz ancak emeklerinizin karşılığını tam olarak alamadınız. Veya bu süreçte çok ciddi emek sarf edip e, sürekli olarak ekme sürecindeydiniz. Şimdi artık ektiklerinizi biçme zamanı. Satürn e, Oğlak Burcu'nun on üç derecesinde ileri hareketine başlayacak düz seyrine ve bununla beraber Nisan ayından bu yana yaşamış olduğunuz maddi sıkıntıların artık son bulduğu ve daha kolay ilerleyebildiğiniz süreçler deneyimlemeye başlayacaksınız. on dokuz Eylül'de gerçekleşecek Mars-Plüto üçgeni ile beraber maddi konularda artık çok ciddi bir çıkış yakalayıp kariyerinizde istediğiniz noktaya gelmeniz e, oldukça mümkün sevgili yaylar. Burada cesaretinizi toplayın ve gereken neyse onu yapın. Çünkü e, ciddi anlamda maddi alanlarda e, dönüşüm evresine girdiğinizi belirtmek isterim. yirmi bir Eylül'de ise e, Jüpiter-Neptün karesi biraz sizi zorlayacaktır sevgili yaylar. Özellikle yine ailevi konularda anne baba, ebeveynler veya birlikte yaşamış olduğunuz evli bir yay burcuysanız eşinizle, yuvanızla ilgili konular ve gündemler sizi zorlayabilir. Bu nedenle yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Eylül günlerinde özellikle ailevi konularda biraz daha geri planda kalmak, biraz daha olayları içselleştirmemek faydanıza olacaktır. Çünkü enerjiler biraz gergin gözükmekte. yirmi üç Eylül günü ise Güneş Terazi Burcu transitine başlıyor olacak. Güneşin Terazi Burcu transiti ile beraber artık ilgi odağınız dediğim gibi kariyer noktasından daha çok sosyal çevreniz, hayalleriniz, gelecek beklentileriniz, kariyer getirileriniz gibi konular olacaktır. Burada özellikle arkadaşlarınızla vakit geçirmek, hayaller kurmak, yeni adımlar atmak noktasında Güneş Terazi transitini değerlendirebilirsiniz sevgili yaylar. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Eylül'de biraz e, sert enerjilerin olduğu günler. Bu günlere de dikkat etmekte fayda var. Özellikle arkadaşlıklar ve hayaller, kariyer getirileri, ünvanlar noktasında bazı yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Arkadaşlıklarda da bazı sürtüşmeler e, yaşanabilir. Özellikle Plüton'un burada etkisi biraz yıkıcı olabilir sevgili yaylar. Bu hususa dikkat etmekte fayda görüyorum.
yirmi sekiz Eylül'de ise bir Terazi burcunda yeni ayla ayı kapatıyoruz. Terazi burcunun beş derecesinde meydana gelecek bu yeni ay yine sizin on birinci evinizde. Dolayısıyla artık yeni bir sosyal çevre, yeni arkadaşlıklar, yeni bir hayat, yeni bir kariyer getirisi, yeni hayaller ve yeni vizyonlar yakalayacaksınız sevgili yaylar. Dolayısıyla özellikle Eylül ayının ortalarından itibaren hayatınıza giren kişiler, size iş teklifi sunan, ortaklık sunan kişiler veya kariyerinizde almış olduğunuz ünvanlar kalıcılık vaat edecek ve artık Ekim ayına biraz daha bu alanlarda yenilenmiş ve maddi konularda ferahlamış şekilde çıkacaksınız gibi gözükmekte. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Oldukça güzel bir Eylül ayı sizi bekliyor. Özellikle maddi konularda ve kariyer alanında şanslısınız, destekleneceksiniz. Şansınızı zorlamaktan asla çekinmeyin sevgili yaylar. Ee, kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız ve bildirimleri açarsanız, videoyu beğendiyseniz beğene tıklar ve aşağıda yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Danışmanlık almak isteyenler için ise evrensel kadim bilgi et gmail nokta com adresine e-posta gönderebilirler. Hoşçakalın.